OnlineTurkey platformunda gönderileriniz nasıl hazırlanıyor? Depolarımıza gelen ürünlerinizi ölçüm cihazlarımızla kilogram ve desi hesaplamasına alıyoruz. Ürünlerinizi size özel raflara almadan önce özenle fotoğraflayıp sisteme yüklüyoruz. Desi hesabına göre en, boy, yükseklik birimlerini çarpıyor, beş bine bölüyor ve sonuca ulaşıyoruz. Fiyat hesabı yapılırken desi veya kilogram birimlerinden hangisi yüksekse o ölçüyü baz alıyor ve fiyatlandırıyoruz. Sisteme işlenen her paketiniz desi veya kilogram olarak tek tek işlem görüyor. Paketlerinizin depolarımıza kırık, hasarlı bir şekilde gelmesi durumunda destek ekibimiz tarafından sizlere bilgi aktarıyoruz. Hassas veya kırılabilir sınıfına girmeyen ürünlerinizi orijinal paketlerinden çıkararak minimum yer kaplayacak şekilde ölçüyor. Kırılabilir paketlerinizi ise orijinal kutusuyla depomuza geldiği haliyle işleme alıyoruz. Ürünlerinize en az sizin kadar değer veriyor, teslimat sürecini en iyi şekilde takip ediyoruz.